If you are justice, please do not lie.
The Batman filmi Gotham'ın tüm karanlığını üzerimize salarak bizi gergin ve kasvetli bir ortama soktu ama bunu kötü anlamda söylemiyorum. Bu filmin iyi bir Batman filmi olduğunu düşünüyorum ama detaylardan ve sevmediğim şeylerden de bahsedeceğim tabii ki. Robert Pattinson'ın Batman'iyle bu film nasıldı artık spoilerlı bir şekilde konuşmaya hazırım. Siz de hazırsanız başlayalım. Filme çok basit, çok mantıklı ve çok etkili bir yöntemle başlıyoruz. Çünkü ilk olarak düşmanımızın suç işlemesini, sapık gibi dikizleyip sinsice birini öldürmesini izliyoruz ve hemen ardından da Batman'imizin küçük bir suçluyu bile nasıl ağır yaralayarak dövdüğünü görüyoruz. Filme Cadılar Bayramı'nda başlamayı tercih etmişler ve onca kostümlü ucubenin arasında Batman çok sırıtmıyor tabii ki ama karanlığın içinden çıkıp gelmesi, bir grup suçlunun canını okuması ve gerçekten de yüreklerine korku salması tüyler ürperticiydi. Riddler'ın cinayetinde Batman'e özel ipuçları olduğu için polis Batman'in olay yerini incelemesine izin veriyor ama aslında şimdilik Batman'e güvenen tek kişi Gordon diyebiliriz. Polisin Batman'e güvenmemesi normal zaten çünkü bu adam Cadılar Bayramı dışında da yarasa kostümüyle geziyor. Özellikle de çok az konuştuğu için ben de muhtemelen akıl sağlığı yerinde değildir diye düşünürdüm. Batman'in her gecenin sonunda evine dönüp gözündeki kamera lensi çıkarıp her şeyi tekrar izleyip not almasını çok sevdim. Kendisi bir Gotham günlüğü tutuyor ve üzerinde ikinci yıl yazdığında tabii ki bununla birlikte çizgi romanlardan direkt esinlendiklerinin altını tekrar çizdiklerini anlıyoruz. Spoilersız videoda Alfred'den pek bahsetmemiştim çünkü çok fazla rolü yoktu ve aslında Gollum'dan Sezar'a Andy Serkis'in oyunculuğunu sevsem de kendisini Alfred olarak pek ısınamadım. Aslında bu filmde her şey o kadar karanlık ve mutsuzken Alfred'in bile öfkeli suratsız bir tavırla ortaya çıkması hoşuma gitmedi değil. Ama yine de Alfred biraz daha sempatik olabilirdi. Ya şu şehirde birileri de sevimli olsun çünkü. Yine de Bruce Wayne'in sen benim babam değilsin diye onu itelemesini hiç sevmedim. Çık artık ergenlikten demek istiyorum. <laughs> Yani ne güzel ilk ipucunu bile Alfred'le birlikte çözdünüz mesela. Yani ister çok yaşlı klasik bir İngiliz uşak olsun, isterse biraz havalı biri olsun fark etmez. Alfred kraldır arkadaşlar.
Oh, Alfred, I am so sorry. I have incredible reflexes.
Bu sefer Alfred'in patlamasını izlemek zorunda kaldık. Böylece zaten kafayı sıyırmak üzere olan Bruce Wayne'den geriye daha intikam dolu bir Batman kaldı. Bir de üstüne bu sefer Wayne ailesinin de günahlarına odaklanmaya başladık ki Alfred zaten bunları biliyormuş. Batman'in orijin hikayesini izlemek yerine bu Wayne ailesine dair yeni şeyler öğrenmek güzeldi ve aynı zamanda Bruce Wayne'in küçüklük acısını bize valinin oğlunun yetim kalmasıyla hatırlatmaları da akıllıca olmuş. Olayı çözmek bir yana Bruce sanki sürekli bu çocuk ne yapacak şimdi diye düşünüyor gibiydi.
Kilisede de koşarak kurtardığı kişi yine bu çocuk oldu zaten. Yani ister istemez insanın aklına Robin geliyor. Çünkü bence sinemada Batman'in yanına bir Robin almasının zamanı geldi artık. Bunca karanlığın içinde Batman'e biraz daha renkli giyinen, biraz daha hayat enerjisine sahip bir yardımcı lazım diye düşünüyorum. Çünkü Batman'in gerçekten de kötü adam olmaya bir adım uzakta olduğunu bu filmde çok daha iyi göstermişler. Kilisede bilmececinin görüntülü aramasına cevap verirkenki sakinliği, umursamazlığı inanılmazdı mesela. Yani ben mi öyle düşünmek istiyorum bilmiyorum ama bana bu Batman ilk yarıda daha umursamaz, daha psikopat geldi. Bomba başında beklerken bilmececinin bilmecelerine hızla cevap vermesi bile sanki bana içten içe bundan zevk alıyormuş gibi hissettirdi. Suçlu, düşman, hatta polis bile ayırmadan herkesi pataklayıp geçiyor zaten. İzlemesi çok havalı ama bu polisin gözünde Batman'in tehlikeli imajını daha da onaylıyor tabii. Bu arada Batman'in polisten kaçarken havada süzülmesini, sonra da tam paraşüt açtığında rezalet bir şekilde yere düşmesini de çok sevdim. Aşırı havalı olmak yerine böyle daha gerçekçi anların olmasını seviyorum. Zoe Kravitz'e gelirsek kendisinin Selina Kyle yorumu çok başarılıydı bence. Annika ile yakın olması veya Falcone'un kızı olması gibi konular onu direkt hikayenin içine güzelce yerleştirmiş ve bu yüzden filmde hiç boşuna araya sıkıştırılmış bir karakter gibi durmuyordu. Hollywood filmlerinin matematiğine göre bu filmlerde bir aşk ilişkisi olmak zorunda biliyorsunuz. Yoksa stüdyo senaryoya onay vermez. Ama Selina ilgi çekici ve etkili bir karakter olduğu için hiçbir şey zorlama olmamış. Riddler'a gelirsek onun bilmeceler uydurup Batman'i peşinde gezdirmesi keyifliydi tabii. Ama şu adamın suratını farelere yedirmesi fikrini nereden aldığını çok iyi biliyorum.
Getirin.
Bilmeceleri takip etmeyi ve ipuçları toplamayı ve toplatmayı sevdiğimi zaten biliyorsunuz. O yüzden izlemesi keyifli bir düşmandı. Mesela bir bilmecede Riddler "You are a rata alada" yazmış ve bu aslında sen bir kanatlı sıçansın anlamına geliyor. Yani sanki bir yarasaya yazılmış gibi ama sıçan aynı zamanda bizdeki köstebek anlamına, yani ispiyoncu anlamına geldiği için biz de hedefin kanatlı bir ispiyoncu olduğunu düşünüyoruz. O yüzden de kuş türünden bir ismi olan Penguin'in aklımıza gelmesi normaldi. Bu arada Colin Farrell muhteşem bir değişimle Penguen rolünü çok başarılı oynamış bence. Gordon ve Batman tarafından sorgulandığı sahnede yine beni güldürmeyi başardı. Batman'in çizgi romandaki dünyanın en iyi dedektifi ünvanına gönderme yapması ve daha sonra ikisi onu bağlayıp gittiklerinde arkalarından paytak paytak yürümesi gibi detayları sevdim. Ama özellikle bu sahnede Batman'in bir hata yaptığını fark ettik. Bu kısımda Batman'in de hata yapabileceğini göstermeleri önemli bir detay olmuş. El Rata Alada ipucunda aslında İspanyolca'da El Rata olarak değil La Rata olarak yazılması gerekiyormuş ama bunu atlamışlar. Başka bir dildeki ipucuna bu kadar önem vermeme olayını görünce aklıma Sherlock Holmes geldi. Çünkü Kızıl Dosya öyküsünde duvarda kanla Russia yazısını gören dedektifler kurbanın Rachel yazmaya çalıştığını düşünmüştü Ama Sherlock gelip Rache, Almanca'da intikam demektir diyerek onları düzeltmişti. Yani yönetmenimiz öyle hemen iki yılda ben de dedektifim diye gezmek de olmuyor. Dil öğrenin biraz demek istemiş. Burada Riddler aslında hata yapmamış. Çünkü U R L Rata Alada sözünü okuduğunuzda U R L yani bir web sitesi olarak okumanız gerekiyor ve U R L Rata Alada sitesine gidiyorsunuz. Bu gerçekten var olan bir site bu arada. İsterseniz bu siteye girip Riddler'ın bilmecelerini çözebilirsiniz. Siteyi Warner Bros. Arada bir güncelliyor zaten. Ondan da bahsedeyim dedim. Ama Riddler Gotham'ın ünlü ailesinin geçmişini gözler önüne serdiğinde iş kişiselleşmeye başladı. Çünkü aslında Batman'in annesi Martha'nın
Why did you say that name?
Pardon, Batman'in annesinin eskiden akıl hastanesinde yattığını basından gizlediklerini öğrendik. Ve Thomas Wayne bunu gizlemek için mafya lideri Carmine Falcone'dan yardım istemiş. Falcone da bu olayı öğrenen bir muhabiri öldürmüş. Tabii bu sırada ekrandaki H yazısıyla da Batman Hush öyküsüne geri gönderme yapmış oldular. Buradan da anladık ki Riddler'a öten ispiyoncu, yani kanatlı sıçan, yani Falcone, yani Şahin Bey'miş. Bu kelime oyunları biraz yorucu biliyorum ama başka nasıl özetlenir bilmiyorum. Yabancı bir dili doğru anlamanın önemini az önce konuşmuştuk zaten. Sonuç olarak film çok daha büyük bir saldırıyla sonuçlandı ve bu sefer sel baskınlığıyla ve toplu saldırılarla daha büyük bir kaosun içine girdik. Bu sel baskını olayı da Batman'in Zero Year çizgi romanına bir göndermeydi. Açıkçası bu son kısımlardan filmin geri kalanındaki kadar eğlenmediğimi söylemem gerek. Bu belki de Batman'in ilk büyük çaplı kahramanlık işiydi ve bu olay ona halkı kurtarmakla ilgili de çok şey öğretti. Ama anlatım olarak temponun bir düşüp bir yükselmesi bana garip geldi. Özellikle Selina'yı bu kadar övmüşken onun Batman ölüyor diye gözyaşları dökmesine bence gerek yoktu. Bunu söylüyorum çünkü sinematografi ve yönetmenimizin tercihlerini spoilersız videoda övmüştüm zaten. Bunlara ek olarak ben Batman'in tema müziğini de başarılı buldum. Bu sefer ölüm marşı gibi olmuş ve özellikle alevlerin arasında Penguin'in arabasına doğru yürüdüğü sahnede bu müzik çok etkileyiciydi. Bu arada aslında filmin neredeyse tamamında Batman'i kostümün içinde izledik ve bu normalde hep istediğimiz bir şeydir. Ama oyuncunun yüzünü kapatmamak için filmlerde pek böyle yapmazlar. O yüzden burada direkt Batman'e odaklanmaları çok yerinde bir karar olmuş ve hatta sürekli onun gözlerine yakın plan alıp onu etrafı analiz ederken izlemenin bambaşka bir havası vardı. Bence Batman hayranı olan birini tatmin edecek bir film yapmak için gerçekten uğraşmışlar. Ben koyu bir hayran değilim ama bu filme güveniyordum ve o yüzden de hakkını vermek gerek diye düşünüyorum. Joker filminin atmosferini çok sevmiştik ve bu filmde o filmin havasını devam ettiriyor. Önceki filmlerde bazen Batman'in olur olmadık yerlerde fazla huysuz ve fazla dramatik olması bana biraz karikatürize geliyordu. Ama burada bu şehrin içinde, bu berbat atmosferin ortasında Batman'in neden olduğu gibi biri olduğunu, bu şehrin gerçek bir parçası olduğunu başarılı bir şekilde anlatabilmişler. O yüzden bu videoda bahsettiğim tüm detaylar sevdiğim detaylardı. Ama yine de genel olarak bakarsak bu film uzun ve ağır bir filmdi arkadaşlar. Ağır olsa da sürükleyici ilerlerken sonlara doğru aynı etkiyi taşımadığını düşünüyorum. Yani Joker filmindeki gibi yüksek bir noktada sonlanmadı. Hatta bir de filmdeki son sürpriz tabii ki de yeni bir Joker'le karşılaşmak oldu. Ama gerek var mıydı bilemiyorum.
Evet, Joker'i seviyoruz ama yeni bir Joker'e heyecan duymak için henüz çok ama çok ama çok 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 erken bence. Warner Bros. Jokerverse filmi çekmeyecekse ne anlamı var bilmiyorum. Ama bu filmdeki Penguin'in yakında kendi H B O dizisi gelecek. Muhtemelen onu orada kullanacak olabilirler. Bu sefer de Joker'i en son Eternals'ta Druig olarak izlediğimiz arkadaşımız oynamış. Ama bence ne olacak o da bilmiyor. Sonuç olarak bir Batman filmi olarak doğru işlendiğini düşünüyorum ama kalkıp da herhangi bir süper kahraman filmiyle karşılaştırmanıza hiç gerek yok. Bunun son derece yersiz olduğuna inanıyorum. Batman pek eğlenmek, uçup kaçmak, büyük savaşlara girip renkli maceralara atılmak için doğru adres değil. O yüzden beklentiniz bu yönde olmuşsa tabii ki de bu anlatım herkese göre değildi. Mesela Riddler'ın tutsak alındıktan sonra Batman'le konuşması bana göre çok uzundu. Yani artık iki buçuk saat oldu. Biraz tempoya ihtiyacımız var. O yüzden şu Riddler'ın Arkham sahnesi daha başarılıydı.
I'm Batman.
Şaka bir yana son kısımlardan çok bahsedesim yok zaten. Genel olarak güzel şeylerden bahsettim. Bir ay sonra film dijitale çıkacak. O zaman da tekrar izleyip filmdeki bambaşka detaylara dair bir video da yapabiliriz diye düşünüyorum. Bakalım sonuç olarak siz ne düşünüyorsunuz? Hangi kısımları sevdiniz, hangi kısımları sevmediniz merak ediyorum. O yüzden yorumlarda buluşalım. O zaman abone olmayı, videoyu beğenip paylaşmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye.
Now that's impressive!